İcra kanunu değişiyor mu? Bugün maaşlarımızdan dörtte bir oranında yani yüzde yirmi beş kesinti yapılabiliyorken yeni kanunda bu onda bir orana çıkarılabilir. Yani bu yasallaşırsa asgari ücretle çalışan biri şu anda yirmi sekiz bin yetmiş beş lira asgari ücret alırken yedi bin on sekiz lira kesinti yapılabiliyor. Peki yüzde ona düşerse iki bin sekiz yüz lira civarında kesinti yapılabilecek. Yeni yasa tasarısının devamında asgari ücretin iki katına kadar maaş alanlardan yüzde yirmi, üç katına kadar maaş alanlardan yüzde otuz, beş katına kadar maaş alanlardan yüzde kırk, yedi katına kadar maaş alanlardan yüzde elli, dokuz katına kadar maaş alanlardan yüzde altmış net icra kesintisi yapılabilecekmiş. Yani icra kesintileri sabit değil, gelire göre değişecek. Bu konuya benim yorumum ise vatandaşın lehine mi, aleyhine mi? Bence bu vatandaşın lehine. Asgari ücretle çalışan bir kişinin maaşından yedi bin lira icra kesintisi yapılırken bu iki bin sekiz yüz liraya düşerse vatandaşın nefes alması sağlanır. Banka tarafından bakacak olursak bankaların aleyhine ince eleyip sıkı dokuyacaklardır. Borçlandırma yaparken daha seçici olacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü oran çok düşük. Borcun faizini karşılamayacak bir oran neredeyse. Borç kısır döngüye girmiş olur. Yani bankada borcun geri ödenebileceğinden emin olduğu kişilere ödeme, borçlandırma yapacaklardır diye düşünüyorum. Tabii bu bankaların adına değil, kendi şahsi fikrim. Çünkü geri ödemesini alamayacağı bir borcu neden vermek istesin ki banka? Bu tür bilgilerin devamı gelecek. Beğenip abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.